Rutin hareketlerin Alzheimer'ı hızlandırdığını gösteren bilimsel çalışmalar sürekli yeni şeyler öğrenmeye çalışmanın beyni dinç tuttuğunu ispatlıyor. Mesela diş fırçalarken elinizi birer hafta arayla değiştirmek bile beyninizi şaşırtır.
Araştırmalar rutin hareketlerin Alzheimer'ı hızlandırdığını gösteriyor. Bilimsel çalışmalar sürekli yeni şeyler öğrenmeye çalışmanın ve ezbere yapılan işlerin sırasını arada bir değiştirmenin beyni dinç tuttuğunu ispatlıyor. Küçük hareketler bile fayda verebilir Alzheimer'a karşı. Mesela diş fırçalarken kullanılan el birer hafta arayla değiştirilebilir. Uzmanlar Alzheimer'ın son yıllarda önemli oranda artış gösterdiğini söylüyor. Öyle ki 30-40'lı yaşlarda bile ortaya çıkabiliyor bu rahatsızlık. Hastalıkla ilgili tüm genler bilinmese de bazı kişilerde çok erken yaşta ortaya çıkmasının sebebi genetik olarak gösteriliyor.